Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda. Efendim anneciğim. Kuyruğu annem o da. Şimdi arkadaşlar bugün günlük bir vlog çekmeye karar verdim. Birkaç gündür böyle yemekle ilgili bir şeyler çekiyordum hep. Ee, bugün yemeği tamamen kaldırdım videodan. Tamamen böyle günlük bir vlog çekeceğim. Şimdi öncelikle böyle ikrayla açılış yapmak istedim size. Çünkü şu salıncağı size göstermemiştim. Efendim aşkım. Hangisi? Kulakları. Orası kulakları. Hangisi? Onlar gözleri. O da gözü. Orası da yanakları. Öyle şimdi bu salıncağı arkadaşlar size göstermemiştim. Hani bayağı oldu aslında, birkaç hafta oldu. Ama videoyu günlük vlog tarzında çekmediğim için göstermedim. Efendim aşkım. Orası da kafası. O eli. O da ayağı, evet. Ee, bunu arkadaşlar Trendyol'dan aldım. Ee, çocuklar biliyorsunuz ki çok sıkılıyor. Eğer siz de almak istiyorsanız fikir olsun diye söylüyorum. Efendim kızım. Burası da sırtı. Ee, bunun beş rengi var. Çünkü evde çocuklar sıkıldığı için ne dediğimi de unuttum. Vallahi ikra senin yüzünden. Ee, yarısını söyledim, yarısını söylemedim herhalde. Ondan sonra işte e, evin içine kurduk bunu arkadaşlar. E, oturma odasındayız şu anda. Bura benim oturma odam. E, İkra'nın şu anda odası olmadığı için oraya ko- yani koyamadık öyle bir yere. E, odasını yapmayı düşünüyoruz bu sene ya da diğer senenin başında falan. Ondan sonra onu yaptığımızda oraya götüreceğiz bunu. Ne aşkım o? Ne olmuş oraya? O ne? Hı hı. Evet, anlamadım. Öyle. E, Trendyol'dan aldık dediğim gibi, almak isteyen olursa diye, fikir olsun diye söylüyorum. Çünkü bebekler özellikle böyle canları sıkıldığı için bir şey arıyorlar yani. Bundan da sıkılıyor, onu da söyleyeyim yani. Hani İkra bunu akşama kadar biniyor falan değil. Ama yine de en azından değişiklik oluyor, arada böyle bindiriyorum. Öyle arkadaşlar. E, bunun iki türü vardı. E, bir şu yastıkları, şu yastığı ve şu koruması olmadığını düşünün. Bir öyle vardı. Bir de bu şekilde korumalı dört bir yanı olan vardı. Ben bunu tercih ettim. Çünkü işte mesela arkasına yaslanıyor. Hani bu şu yastığı olmasa direkt tahtaya yani hiç rahat olmayacak. O yüzden bu daha mantıklı geldi bana. Öyle bir de e, banyoya bir set aldım. Onu da böyle korona Türkiye'ye gelmeden önce aslında gelmişti. O zaman almıştım. Ha kızım koyacağım tamam ama iki tane yedin yeter kızım.
Sonra vereyim, tamam mı? İnecek misin? Tamam. Bir iki hoşu indireyim, sonra sizi banyoya götüreceğim. Banyodaki setini göstereceğim. Tamam, ben seni indireyim de ondan sonra vereceğim. Banyoya gidelim arkadaşlar. Orayı bir göstereyim size. Şimdi banyoda arkadaşlar şöyle bir çöp kutusu. Yani bunun setini aldım ben de. Çöp kutusuyla başlayayım. Çöp kutusu için aslında değiştirdik biz. Çünkü Fatih hiç hoşuna gitmiyordu. Sevmiyordu o bu çöp kutusu. Eski çöp kutum porselenden de böyle kapağı falan ağırdı. Hoşuna gitmiyordu. O yüzden bunun kapak sistemi şöyle. O yüzden bu hoşumuza gitti. Güzel, memnunuz yani. Bunu aldık. İko, İkoş kapat anne. <laughs> Kapat. Bir şey olmaz, kapat. Bas bir daha. Anneciğim bir şey olmaz, bassana. Şuraya bas bir daha. Hadi bas. Aferin sana. Bir daha basma, korkma, tamam mı? Sonra şurada klozet fırçalığı var. Ondan sonra setin içinde. Biz aslında böyle tek çöp kutusunu almayı da düşündük. Ama e, bayağı pahalı oluyordu. Yani tek tek aldığınızda neredeyse yani set fiyatına oluyordu. O yüzden setini aldım. Çünkü öbürleriyle sırıtacaktı zaten. Benim hoşuma gitmeyecekti eminim ki. Sonra buraya böyle bir şey koydum. Çiçek koydum. Burada aslında öncesinde küçücük bir çiçeğim vardı ama bunu koydum ve hoşuma gitti. Bu böyle duruyor o yüzden. Sonra şu kısma geçersek İko buraları açıyor bu arada. Ee, burada kolonya var. Koronanın bize <laughs> getirdiği mecburiyetlerden biri. Kolonyamızı oraya koydum. Ondan sonra işte sıvı sabunluk, diş fırçalık, bir de şurada katı sabunluk var. Katı sabun ben kullanmadığım için burada. Ee, onu yani ne yapacağım bilmiyorum. Ona bir çözüm bulacağım. Şu anlık Fatih'in jölesini koydum. Tamam annem, tara. Hı, tara kızım. Aferin. Şu üst kısımda da böyle işte e, benim daha önce de böyleydi zaten. Böyle mum koydum ve koku koydum. Ha, anneciğim. Tamam annem, tara. Aferin sana. Şurada şöyle bir e, havlum var arkadaşlar. Bu havlumu Ikea'dan almıştım. Eğer almak isteyen olursa diye söylüyorum. Çok beğeniyorum ben çünkü güzel, hani dekor amaçlı, misafir havlusu amaçlı güzel duruyor. Burada da böyle bir paspasım var. Koyu bir gri. Bunu e, daha öncesinde beyazım da vardı ama hiç kullanışlı olmuyordu. O yüzden böyle hem biraz bir büyük almış oldum hem de koyu gri almış oldum. Çok da memnunum. Banyoda bu şekilde arkadaşlar. Size göstermek istedim bunları çünkü e, yani fikir olsun istiyorum videolarda. E, ben de çünkü çoğu videodan çoğu fikirleri alıyorum yani. O yüzden size de fikir olsun diye bunları çektim. Tara aşkım. Benimkini mi tarayacağım? Tara. Tara saçımı.
Aferin anneciğim. Şimdi ben evi süpüreyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Fatih İkra'yı dışarı çıkardı. Ee, şöyle bir hava alsın diye arabaya götürdü. Arabanın içinde oynatıyor. En azından bir değişiklik olsun diye. Ben de o sırada buzdolabını düzelttim. Ee, markete gidilecek bu hafta. Hem eksikleri yazayım diye hem de e, işte düzeltmek amacıyla, temizlemek amacıyla. Şimdi size onu göstereceğim. Ben böyle videoları seviyorum arkadaşlar. Ee, video işte dolap içi düzeni çekildiğinde hoşuma gidiyor. Çünkü neyi nereye koysam daha iyi olur diye fikir oluyor. O yüzden çekiyorum ben de. Yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. Şimdi üst kattan başlayayım. Üst kata arkadaşlar ben genelde maden sularını böyle e, uca köşeye koyuyorum. Sonra yanına böyle yedek sütlerimi koyuyorum. Ondan sonra işte pasta için, tatlı için kullandığım genelde sütler. Ondan sonra bu kabın içinde e, erişte var, ev yapımı. Sonra burada tarhanam var. Ee, burada reçellerimi koyuyorum bu kısma. Garnitür koyuyorum. Genelde bulunduruyorum ki e, acil misafirlerde en azından bir şey yapabileyim diye. Arkadaki şu yeşil kapta da kayısı var. Ona da hoşaf yapmayı düşünüyorum. E, salçayı da buraya yine koyuyorum üst rafa. Bir kapatayım. Sonrasında orta raf benim arkadaşlar genelde e, yemeklerimi işte koyduğum, tencerelerimi koyduğum raf oluyor. Alt kısımda da e, şu kısmı göstereyim. Bu kısımda şurada yulafım var. E, onu çok fazla tüketmediğimiz için, yani hızlı tüketmediğim için dolaba koyuyorum. E, bozulma olmasın diye. Özellikle bir de sıcak e, da bizim ev sıcak oluyor. O yüzden e, sıkıntı olmasın diye oraya koyuyorum dolaba. Buğday da yine aynı şekilde, onu da yine dolaba koyuyorum. O yüzden burada ekmek kırıntısı var. İşte galeta unu e, kendim yaptığım bu. O var. Ondan sonra e, buna ben genelde, bu arada bu kutu, işte şu yukarıda gördüğünüz şunlar Tupper'ın kutuları ve gerçekten memnunum. Çok güzel koruyor. O yüzden tavsiye ederim. Şuna e, sucuk koyuyorum ve çok güzel koruyor. Hiç şimdiye kadar bir şey olmadı. Bu kutularda yeşilliklerinizi koyabiliyorsunuz. Bakın mesela, bir dakika. Bak mesela şurada gösterilen bütün yeşillikleri koruyabiliyor. Zaten e, şu kapak sisteminde de şurada e, göstergesi var. Böyle tam ve yarım olarak. Burada da yine gösteriyor. Yarım tutmanız gereken, işte tam tutmanız gereken e, şeyleri gösteriyor. Şimdi buraya İkra'nın salatalığını koydum. Bozulmasın diye. Şöyle de bu arkaya da limonu koydum. Ondan sonra şu arkada şerbet var.
Bir tane tatlı yaptım dün. Çok da beğenmedik. O yüzden tat, tarifini de vermedim. İlk kez yaptığım bir tarifti. O yüzden onu e, şerbetinin kalanı orada fazla geldi. Şu alt kısma, ben çekmece kısmına tüm kahvaltılarımı ve kahvaltılarımın işte yedeklerini falan koyuyorum. Alt kısım zaten herkesin olduğu gibi sebze, meyve rafı. Ondan sonra şu e, rafa geldiğimizde burada şu kutulara birine, bu da yine aynı şekilde Tupper'ın bu arada. Yine kapatıyoruz. Yine bunlar da Tupper'ın. Bunun birine tavuk bulyon, birine et bulyon koyuyorum. Tavuk bulyonu çok kullanıyorum. Eti çok kullanmasam da arkadaşlar maalesef ki onu kullanıyorum yani. Seviyorum da tadını pilavlarda falan. Ondan sonra şurada şey var. Ee, şu Knorr'un kızartma şeyi. Bunu da çok beğenmedim ben açıkçası. Burada İkra'nın işte İkra Petito'yu çok sever. Şöyle Petito'su falan filan. Kinder süt dilimi. E, ondan sonra işte meyveli yoğurdu falan var. Zaten herkesin olduğu gibi yumurta rafı. Şu rafta da böyle işte yaptığım hoşaf, kullandığımız süt, ketçap mayonezlerimiz, kefirlerimiz falan filan var. Burada işte yedekler var. Ee, en alt kısımda da şu şekilde burada e, zemzem suyu, burada iki tane ilacımız var. Sosumuz, çikolata sosu. Burada da yine şey var. Ee, ne onun adı? Kefir. Kefirin aslında şöyle küçükleri daha iyi oluyor ama Fatih böyle büyüklerini almıştı. E, zaten bitti. Şu küçük kutuyu da böyle soğanın falan yarısını kullanıyorum. Bazen çok büyük oluyor soğan. Ondan sonra yarısını kullanıyorum. Yarısı kalıyor falan. E, o zamanlarda o kutuya koyuyorum böyle streçleyip falan. O şekilde. Şimdi yağmur yağıyor. Zaten e, üç dört gündür yağmur yağıyor. E, bayağı da yağdı buraya. E, şimdi de yine yağıyor ama durdu mu? Herhalde durmuş. İkra e, hava soğuk olduğu için böyle dışarıda gezme işi zaten hani yasak olduğu için yapılmıyor da kapının önüne en azından hava alsın diye Fatih çıkarıyor. E, böyle havalarda da arabanın içinde, hani arabanın içinde en azından değişiklik olsun diye çıkarıyor. Annem, gel anneciğim gel. Gel kızım gel. Çiçek mi getiriyorsun anneciğim sen?
Anne.
Sen benim anneler günümü mü kutluyorsun? Yok. Pazar günü ama benim kızım erkenden mi kutluyor? <laughs> Anne. Anneciğim ver anne. Teşekkür ederim kızım. Çok güzelmiş.
Evet, şimdi arkadaşlar ben sahur hazırlığına geçtim. Ee, en son size ikra gelirken herhalde e, bırakmıştım. Şimdi ikrayı uyuttum, sahur hazırlığına geçtim. Bugün sigara böreği yaptım. Bu sigara böreği BİM'in arkadaşlar, hazır paketli sigara böreği. Ben çok seviyorum. Benim yaptığımdan bile güzel oluyor valla. Yani çok hoşuma gidiyor. üç çeşit peynir varmış içinde. Kaşar peynir, beyaz peynir ve lor peyniri. Ben çok seviyorum. Sürekli alıyorum. Böyle normalde kahvaltı, pazar kahvaltılarına da güzel oluyor. Tek sıkıntısı kızartma. Şimdi mesela kızarttım, her yere sıçradı. Bakın göstereyim size de. Gördünüz mü? Çok fena yani. Bir de derin e, şeyde kızarttım, tencerede, ama her yere yine de sıçradı. E, benim yaptıklarım da var arasında. Mesela bakın şu benim yaptığım sigara böreği. Şu. Güzelini göstereyim. <laughs> Şu benim yaptığım. Ondan sonra şu da şeyin, BİM'in sigara böreği ama tadı çok güzel oluyor. Denemenizi sizin de tavsiye ederim. Ee, öyle. Şimdi ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Ee, bundan önceki kısımları edit yaptım. Sadece bu kısmını da editleyeceğim. Ondan sonra da inşallah yarın videoyu atacağım. Ee, o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.